Hay hak! Hakkın sözüyle başlayalım sözümüze. Bu kıssadan hisse gelsin herkese. Raviyan-ı ahvar, nakilane ahsar bir günah rivayet ederler ki, şehrin birinde zengin mi zengin bir adam yaşarmış. O kadar zenginmiş ki altınlarının, gümüşlerinin hesabını kendisi bile tutamamaktaydı. O derece zengindi. Yalnız çocuğu yoktu. Çocuğu yoktu ama hiçbir zaman bu duruma isyan etmemişti. Allah'a bu sınavından dolayı şükretmiş, hanımıyla beraber huzurlu bir hayat yaşamaktaydı. Gönlü bol, hayrı bol bir insandı. Sürekli hayırlar yapardı, bahşişler verirdi, yardımlar yapardı. Hiçbir fakir kapısından bir şey almadan dönmezdi. Çevresindeki insanları aç, susuz, evsiz, barksız bırakmazdı. Gençleri bile evlendirilmesinde ön ayak olurdu, çeyizlerini hazırlardı. Bu zat dergahlara, dervişlere de yardım yaparlardı. Öyle ki yardım yaptığı herkes önünde el pençe divan durur, neredeyse ayaklarına kapanır, şükranlarını iltifatlarla sunardı. Lakin dervişler ve dergahlar sadece Allah razı olsun, ömrünüze bereket derlerdi ve başka bir şey demezlerdi. Bu adam bir gün kendi kendine şikayetçi oldu. Yahu <laughs> herkes bana şükran sunuyor, teşekkür ediyor, iltifatlar yapıyor. Bu adamlar da sadece işte Allah razı olsun, ömrüne bereket diyor. Başka bir şey demiyor. Marifet iltifata tabidir. Ben bunlara bir daha bir şey vermeyeceğim diyor kendi kendine. Ve dervişlere ve dergahlara olan bağışını bir anda kesiveriyor. Bu adamın bir arkadaşı vardır. Umur görmüş, hal görmüş, hayatı çok iyi tanıyan bir insan. Çok da ağır başlı bir insan. Gelir bir gün arkadaşıyla sohbete, şuradan buradan konuştuktan sonra konu dervişlere ve dergahlara gelir. İşte bunlara yardım ediyordum. Etmiyorum artık. Sadece Allah razı olsun, ömrüne bereket deyip gidiyorlar. Marifet iltifata tabi değil midir? Bana ne? Herkes el pençe divan duruyor. Ben de bunları kestim yardım ya der. Arkadaşı ise hafif bir tebessüm eder. Bak der. Güneş herkesi ısıtır değil mi? Evet ısıtır. Ona isyan edeni de ısıtır. Ona göz kırpanı da ısıtır. Ona şükredeni de ısıtır. Değil mi?
Kem, küm, <laughs> evet. Geceleri ay bize ışık tutmaz mıdır? Herkese eşit şekilde aydınlatmaz mıdır? Doğru aslında. <laughs> Kem, <laughs> küm. Bunların hepsinin üstünde Rahman ve Rahim olan Allah herkese, ona isyan edenlere, ona inanmayanlara dahil rızıklandırmaz mı? Doyurmaz mı onları? Nedir Rahman ve Rahim? Rahman, dünyada rızıklandıran, dünyada eşit şekilde koruyan. Rahim ise ahirette hakkımızı koruyan değil midir? Der ve adam dersini alır. Arkadaşı yine ekler. Ve bu dergahlar ve dervişler sana aslında en güzel duayı etmemişler midir? Allah razı olsun dememişler midir? Biz her işimizi Allah'ın rızası için yapmıyor muyuz der. Adam yüzünü yere eğer, yaptığı hatanın iyice farkına varır. Hemen dervişleri çağırır ve onlara daha önce vermediği bahşişleri, daha önce yapmadığı hayırları yapar ve üstüne yine yüklü bir bağış yaparak bunu istediğiniz yerde kullanın, sonra bitince yine bana gelirsiniz der. Dervişler yine Allah razı olsun, ömrünüze bereket der. Adam yine çok memnun olur ve bu hikayede burada biter. Efendim, hayırda, hasenatta tabii ki ayrım olmaz. Ama lakin biz de insanız. Böyle biraz nefsimiz galebe çalabiliyor değil mi? İnşallah bu kıssada olduğu gibi hemen dersimizi alır, nefsimiz bizi galebe çalmaz. Tekrardan görüşeceğiz efendim. O vakte kadar sağlıcakla kalın.